Yolda keyifle giderken bir anda o garip sesi duyarsın. Direksiyon titrer, araba bir yana çekmeye başlar ve içinden bir ses der ki, eyvah lastik patladı ama panik yok. Bugün bu sinir bozucu anı bir maceraya dönüştüreceğiz. Hazırsan arabamızın lastiğini adım adım değiştirmeyi öğrenelim. O anı hepimiz biliriz değil mi? Yolda giderken bir şeylerin yolunda gitmediğini hissedersin. Lastik patladığında bunu hemen fark edebilirsin. Direksiyon titrer, araç bir yana çeker, garip sesler gelir ve sürüş performansı düşer. En önemlisi panik yok. Sakin kal çünkü doğru bilgiyle bu durumu kolayca çözebilirsin. Şimdi adım adım ilerliyoruz. Şu anda araç dikkatlice emniyet şeridine çekiliyor. Unutmayın, ilk kural güvenliktir. Akan trafikten uzak, düz bir zemine geçmek bu işin temelidir. Evet, işte bu kadar. Artık hazırlık aşamasına geçebiliriz. Öncelikle dörtlüleri yakıyoruz, el frenini çekiyoruz ve reflektif yeleğimizi giyiyoruz. Bu adımlar küçük gibi görünür ama hayati önem taşır. Emniyet şeridi sadece durmak için değil, güvenli çalışmak içindir. Şimdi ekipman avına çıkıyoruz. Stepne nerede, kriko nerede, bijon anahtarı nerede? Stepne genellikle bagajda halının altında olur. Kriko aracı kaldırmak için, bijon anahtarı ise somunları sökmek için kullanılır. Tekerlek takozu da önemli. Aracın kaymasını önler. Hatta yoksa sağlam bir taş da iş görür. Her araç farklıdır. Bu yüzden kullanım kılavuzuna mutlaka bir göz atın. Aracı kaldırmadan önce son bir güvenlik kontrolü yapıyoruz. Patlak lastiğin çaprazındaki tekerleğin arkasına takoz ya da taş yerleştirin. Bu aracın hareket etmesini engeller. Ardından jant kapağını çıkarın, bijonları görünür hale getirin. Krikonun doğru yere konduğundan emin olun. Çünkü yanlış nokta hem size hem araca zarar verebilir. Şimdi geldik o sihirli üçlüye. Gevşet, kaldır ve sök. Ekranda bijonların gevşetilmesini görüyorsunuz. Dikkat edin, lastik henüz yerdeyken bu işlemi yapıyoruz. Arabanın ağırlığı tekerin dönmesini engeller. Sadece gevşetin, tam sökmeyin. Harika. Şimdi krikoyu yerleştirme zamanı. Krikoyu aracın altındaki güçlendirilmiş noktaya koyun. Kaportanın altına asla koymayın, zarar verir. Yavaşça çevirin ve lastik yerden birkaç parmak kalktığında durun. Fazlası gereksizdir. Aracın sabit olduğundan emin olun. Ve işte aracımız artık yeterince havada. Şimdi önceden gevşettiğiniz bijonları söküp patlak lastiği çıkarabilirsiniz. Eğer aracında kilitli bijon varsa özel anahtarını kullanmayı unutma. Bu anahtarı her zaman kolay ulaşabileceğin bir yerde sakla. Krikoyu doğru kullanmak hayati önem taşır. Yanlış yerleştirme hem araca hem sana zarar verebilir. Krikoyu sert ve düz bir zemine yerleştir, el freninin çekili olduğundan emin ol. Kolunu saat yönünde çevirerek aracı yavaşça kaldır ve altına asla girme. Güvenlik her şeyden önce gelir.
Şimdi işin en keyifli kısmına geldik. Stepneyi takıyoruz. Stepneyi dikkatlice yerine oturt, bijonları elinle sık. Stepne türlerini de hatırlayalım. Simit stepne sadece kısa mesafe ve seksen kilometre bölü saat hıza kadar kullanılabilir. Tam boy stepne ise normal lastik gibi işini görür. Aracı yere indirdikten sonra bijonları sıkmayı unutma. Araba artık yere indi ama iş bitmedi. Bijonları son kez sıkarken yıldız deseninde ilerleyeceğiz. Bir bijonu sık, sonra çaprazındakine geç. Sanki anahtarla yıldız çiziyormuşsun gibi düşün. Bu yöntem jantın tam oturmasını sağlar. Ek ipucu: elli ila yüz kilometre sonra bijonların sıkılığını tekrar kontrol et. Ve işte bu kadar. Artık bir lastik ustası gibisin. Bu sadece bir tamir becerisi değil, özgüven kazandıran bir deneyimdir. Hadi bir mini kontrol listesi yapalım. Stepne havası tam mı? Kriko sağlam mı? Reflektör ve yelek bagajda mı? Artık yolda lastik patlasa bile ne yapacağını bilen bir sürücüsün. Unutma, bilgi panikten daha güçlüdür.